Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur ve bugün arkadaşlar Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi demirler pişsin. Burada da yemekler pişiyor. Şunları da koyamıyoruz, tamam. 9 elmas bulmuştuk en son. Demirleri atmıştık. Pantolon falan. Tamam, bir ağaç keselim. Bu bölüm. Ağaç keserek başlayalım. Bir ağaçlara girişeceğim. Sonra bir madene gireriz. Şöyle ağaçları keserek başlayalım. Oyunda gene bir donma var, hafif kasma var ya. Onu çözemedik bir türlü. Evet, oyun biraz donuyor gene. Odunları keselim şöyle. Hem buraları da temizlemiş oluruz. Güzel olur. Örümcek ne yapıyorsun kardeş? Örümcek kardeş. Aslında bu bölüm çiftlik de yapabiliriz ama madene girişiriz gene. Büyük ihtimal. Şu odunları kestikten sonra. Tamam, şimdilik bu kadar odun yeter. Elma ile çubuk düşmüş, onları alalım. Hatta şu acıkmışken. Neyse, biraz daha acıkalım, öyle yeriz elmayı. Şimdi bunlar pişmiş. Şunları koy. Demirler de pişiyor. Kendimize bir zırh yapalım. Şöyle hemen göğüslük yapalım. Sonra bir ayak, baş, kafa yapalım. Kafalık. Bir de ayakkabılık yapacağım. Bir de balta yaparım. Şu odunları dönüştürelim. Şuraya koyalım. Şunlarla aslında bir çiftlik de yapabiliriz de 7 şeyimiz varmış, seed'imiz. 11 demir var. O demirleri alalım. Bir de birkaç da şey alalım. Kendimize bir balta yapalım. Dur, yanlış oldu. Şöyle bir balta yapalım. Bir de kazma yapalım. O kazmamız da çok aşağıda. Bir de bir ayakkabı yapalım. Tamam. Gerisini koy buraya.
Tamam, şunları koyarız. Demirler pişiyor. O zaman biz bir madene gidelim derken biraz odun alayım yanıma, madende lazım olur. Şunu da alalım. Şu taş kazmayı bırakacağım. Şunu şöyle yapalım. Bunlar pişsin. Biz setimiz hazır. Hazır gidelim, bir maden bulalım. Evet, bir maden buldum gibi arkadaşlar. Aşağıda da şunu şöyle yapıp şu ayarlardan yumuşak ışıklandırma mıydı? Yok, bu değil. Ayarlar. Neredeydi o görüntü ayarları? Yok, hangisiydi o ya? Allah Allah. Allah Allah. Bulamadık onu. Şunu bir keselim. Şöyle bir keselim. Bakalım maden gidiyor mu? Burada duruyor. O zaman yeni bir maden arayalım. O ayarı bulamadım ya. Şu kömürleri de alalım bari gelmişken. Tamam, kömürleri de aldık gelmişken. Bir maden bulamadık ya. Evet, maden girişi bulduk da ilerliyor mu daha bilmiyorum. Demirleri alalım. O ayarı bulamadım ya. Elimde meşaleyle ışıklandırma ayarı arkadaşlar. O ayarı bulsak güzel olacaktı. Evden de bayağı uzaklaştık ama şu kömürleri alalım. Şimdilik bu kadar kömür yeter bize. Bu aşağıda iniyor daha da.
Şu an bakalım kaçıncı kattayız. Blok 27. Biraz daha aşağılara inmek lazım. Elmas bulmak için. Burası kapanmış mı? Kapalı. Şöyle yol yapalım şuraya. Şöyle. Demirleri al. Allah! Sen nereden geldin lan? Ödüm koptu. Sesi geldi gerçi de uzaktan gelmişti sesi, anlamadım. Şu demirleri de kazalım. Burası çıkmaz. Burası nereye gidiyor? Burası da çıkmaz. Şuraya bakalım. Burası bir yere gidiyor galiba. Şöyle şuradaki demirleri de alalım. Gelmişken. Elmas bulmamız lazım. Kazacağız bakalım, arayacağız. Şuradaki demirleri de alalım. İyi, demir kıtlığı çekmiyoruz en azından. Demir buluyoruz bayağı bir. O güzel oldu. Demir bulmamız. Şöyle aşağılara gidelim. Burada da demir var. O kırıldı. Şunu hemen ikiye alalım. Aslında bir elmas kazma yapıp gelseydik daha iyi olabilirmiş. Bizim açımızdan. Bu ne? Burası daha da gidiyor. Gel buraya. Oo, düştük. Bir yemek yiyelim. Altın var. Şu altınları alalım. Altın lazım olur. Lan vuramıyorum. Ha. Burada lapis lazuli var. Onu da alalım. Lan sıkıştım. Öleceğiz. Ölecektik az kalsın. Ye şunu hemen. Ölecektik az kalsın. Creeper geliyor. Şunu biri alalım.
Patlasın. Şurayı bir kapatalım. Kapatamadık. Nereden vuruyorlar ya? Ha. Şurayı bir kapatalım. Bir şundan yiyelim. Çok yaratık var ya. Burada aslında elmas bulabiliriz de. Hadi bir elmas. Aha, elmas. Çok güzel. Bir tane mi? Bir tane çıktı. Lapisleri kazalım. Bir elmas bulduk. Güzel. Yaratıkların sesleri gelmeye devam ediyor. Aha. Meşalemiz bitmiş. Bir meşale üretelim. Tamam, şöyle. Şöyle şimdilik şu meşale yeter bize. Altın var gene. Redstone var. Redstone'lardan diamond çıkma olasılığı var arkadaşlar. O yüzden redstone'ları kazacağım. Redstone olan yerde diamond oluyor bazen çünkü. Gerçi burada görmedik ama redstone'ları kazalım gene. Ne olur ne olmaz. Sadece bir elmas mı bulabildik be? Lan siz de bir bitme. Aha, kapışın lan birbirinizle. Oo, kaç kaç.
Şu redstone'ları da kazalım. Yani buraya kadar gelip bir elmas bulduk dersek yani çok hayal kırıklığı olur benim için. Aha bir elmas daha. Devamı var mı? Devamı yok ya. Hep bir elmas. Burası. Burası çıkmaza gidiyor zaten. Tamam. İki elmas bulabildik ya. Gerçekten yazık. Şurada sağa sola bakıyorum elmas var mı diye de. Elmas bulamıyoruz ya. Gelin gelin. Bir siz eksiktiniz zaten anasını satayım. Şunlardan birine vur. Ha. Tamam, yarasa var orada. Şunu elmas sandım ya. Sevindim ne güzel. Elmas buldum diye. Demir var. Şurada altın mı vardı? Nerede altın? Ha, redstone varmış pardon. Buralarda bir şey yok zaten. Şu lavı kapatalım. Şuralarda bir şey var mı? Buraya baktık. Bakmadığımız yer kaldı mı? Aha elmas. Hep bir tane çıkıyor ya. Ben anlamadım arkadaş. Niye hep bir tane çıkıyor ya? Altın var. Demir var. Şöyle kazalım. Redstone var. Redstone'u kazalım. Oo. Demir aşağı düştü. Gel buraya. Şöyle bir kaçalım.
Canımız da olsun biraz. <clears throat> Oo, altın zırhlı hem de ha. Ölmüyor. Aha. Patlama korumasıyla şey çıktı. Eşyaları düştü. Bir biftek daha yiyelim, öleceğiz çünkü. Videoda kaç dakika oldu hiç bakamadım şu yaratıklar yüzüne de. Burası çıkmaz. Şurada altınlar var. Şurada demir var. Demir alalım. Kal orada. Şu yemekten yiyelim bir tane. Baltayla girmeye çalışıyorum ya. İyi, bayağı bir demir bulduk. Elmas çok az bulduk ya. Altın bulduk. Altını kazalım. Şurayı bir ışıklandıralım ya. Ha. Oğlum yine mi geldiniz siz? Siz da ölüyorsunuz ölüyorsunuz bitmiyorsunuz ya. Bir bitmediler arkadaş ya. Ne kadar çok yaratık varmış. Altınları da topluyoruz yavaştan. Bunlarla Nether'a gidince takas yapacağız domuzlarla. O. O Enderman bile var. Hey maşallah. Oo, 3 Creeper mı? Sen gel. Sen öl. Enderman'le hiç bulaşmayalım. Patla. Güzel. Enderman'e vursa yanlışlıkla acaba ne olur? Kaçalım. Şöyle yiyelim. Enderman bir yerlere ışınlanıyor gene. Enderman reis takılsın kafasına göre. Biz madenleri kazmaya devam edelim. Ya çok az elmas bulduk. Ona üzüldüm gerçekten. Yani daha çok çıkmasını beklerdim elmasın. Altın da yani. Altın gene çıktı da elmas. Orada demir var, gördüm onu da.
Şöyle bir geziniyorum elmas var mı diye ama. Altın var. Şöyle şuraya doğru gidelim. Şöyle koyalım. Biraz daha meşale yapayım ya. Şöyle. Yemeğimiz bitecek yalnız. O biraz sıkıntı. Allah kahretmesin. Ya burası daha da gidiyor da. Aha elmas. Aha hem de fazladan. Çok güzel. İki elmas daha bulduk. Ya arasak buluruz da. Çok büyük bir maden çünkü bu. Şu yemeğimizi yiyelim de yemek bitecek ya. O sıkıntı, yemek getirmedim yanımda. Bir elmas daha gördüm, o elması arkadaşlar, merak etmeyin. Gözümden kaçmaz. Oo. Şu lapisi kazalım. Lan Allah kahretmesin. Evet arkadaşlar, sonunda eve gelebildim. Şöyle elmasları koyalım. Demirleri pişmeye koyalım. 64 demirimiz var. Şöyle demirleri koyalım. Yemek lazım bize. Ekmeğimiz yok mu? Ekmeğimiz yok maalesef. Göremiyorum. Görünürde gözükmüyor. Bakayım gene ama yok. Pişsin demirler. Biz bir yatalım. Madenden çıktıktan sonra kendime baltayla kazma yaptım da. Şöyle yapacağım. Bir kazma yapacağım. Elmas kazma. Ha, dur. İlk önce bir odunları koyalım. Tamam. Elmas kazmayı da yaptık. Güzel. O zaman bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.